Herkese merhabalar arkadaşlar. Kusura bakmayın sesimi, dişimi çektiler, çürük dişimi. Cuma günü de dolgu yapacaklar. Hadi hayırlısı, başlayalım.
Oyuna evet, ben bitirdim bile bu bölümü.
Düştüm.
Ben geçtim bu bölümde.
Pek halim yok arkadaşlar, o yüzden.
Ben bu bölümü bir zıplayıştım. Benim kafam bozuk ya, çok iyi. Çünkü bu yiyip diye böyle dönüyorum. Bıyık bıyık. Bıyık bıyık. Ben önündeyim.
Şöyle geçelim arkadaşlar.
Eee, benim üstümün rengi arkadaşlar.
Evet, geçtik. Yok olan merdiven geçtik.
Anne, mışı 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 mışı.
Ah, iyi ki mavi şeyi koymuşlar.
Mışı mışı mışı. Ben atlayarak geçtim. Geçelim hadi, ben böyle merdivenleri pek sevmiyorum ya.
<laughs>
Önden ben gideyim mi? Ee,
Sevmiyorum dedi, bin tane çıktı merdivenden.
bin tane çıkmadım. Üç dört. Ben ben geçtim gene bu bölümde geçtim.
Çok düşüyorum ya.
Ben hiç düşmüyorum. Bir kere bile düşmedim.
Arkadaşlar konuşurken pozisyonum gidiyor ama konuşmak da zorundayım, yoksa siz sıkılırsınız. Bu arada çektiğimiz Roblox videosunu hiçbir kimse beğenmiyor. Neden?
<laughs> Boş merdivende yürüyorsun. Merdivende ne kadar çok varmış. <gasps> Daha çok var.
Kız çok aşağıya düştü.
Bitti.
Bitti.
Şöyle atla. Şuraya da atla.
Yukarıdayız şu an.
Çok yukarı aşağı atlarsak ölürüz yani.
En sonda neler olacak galiba.
En son olmayacak ki. Bak kaç tane yapacağızmış biliyor musun? Bin tane, üç yüz tane yapacağız.
Yüz, yüzde bin tane. Evet, şu an yüzde kırk bindeyiz.
Yüzde kırk, yüzde kırk bin.
Yüzde kırk iki. Yok. Yüzde kırk bin değil. Yüzde kırk ikideyiz. Yüzde yüz olmalı.
Bekle, beni bekle. Bekle. Yüzde iki midir?
Düştüm.
Nedir acaba bilmem. Pembe, mavi, yeşil, sarı, sarı, kırmızı.
Bunu ya, bunu yapan kişi renk gökkuşağını çok seviyor galiba.
Bence de baksana sabahda merdiveni. Baksana aşağılarda hep merdiven var. Bir sürü merdiven geçtik. Baksanıza.
Evet.
Biz bu oyunu önceden de oynamıştık. Yoksa biz alt, en altta doğacaktık. Ama neyse. İyi oldu oynadığımız.
Yukarıda da aldık ya, altta da oldu.
<laughs> Deniz yeri burada, bir şey olmaz.
Neden böyle bir parkur yapmış?
Aynen. Bunu çok kolay.
Siyah renk hiç parkur görmedim ben.
Ay. Ben de. Nedense yok.
Yok mu oluyor?
Ben dünyanın en başından başlıyorum şu an. Bak bastık. Gidelim gidelim.
Gidelim arkadaşlar.
Wow, ben kazandım. Hadi ben gezelim. Uzaklara gidelim anamla. İstersen konuşayım anamla. Gidelim.
Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babamla. Hadi gel gezeyim.
Uzaklara gidelim. Abone oluyor mu? Olursun. Bak.
altmış iki, altmış dört. Woo!
Arkamdan yok alıyorlar. altmış ikiden altmış altıya nasıl dönüyoruz?
Um, aynen biz altmış altıdayız şu an.
altmış sekiz.
Beni bekle.
Ay sen gelmedin, ben seni şu an arkamda zannediyorum. Sıra sıra konuş.
Ben şu an altmış altıdayım.
Ben altmış sekiz. Bak ben buradan bıt bıt zıplaya kalsam bile kazanırım ha. Dur ama.
altmış, yetmiş. Tam yüz oldu mu bitiyor iş.
Bekle.
Bunlar yok oluyor mu?
Yok olmuyor herhalde.
Run. Du, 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 du.
Geçtin mi? Tin mi? Tin mi? Tin, tin mi?
Run. Du, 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 du.
Düşüyordum.
Düştüm ben. Run. Arkadaşlar reklamı
Ben şu an arkamı dönük de atlayabiliyorum ha. Bekleyin arkadaşlar, bu beni hiç beklemiyor. Ya bu kız neden dümdüz yürüyor? Biz de dümdüz yürüyelim. Bak ben dümdüz yürüdüğümde geçtim bir bölümü. Bak ama öldüm.
öyle.
Ben arkadaşlar beni hiç göstermiyor. Sadece sesimi duyuyorsunuz sadece. Bakın ben
Çünkü sen hep düşüyorsun. Nasıl göstereyim?
bekle de düşmeyeyim.
Beklemiyorsun ki.
Sen beklemiyorsun.
Arkadaşlar ilerleme yetmiş iki saat.
Allah Allah, beni bırakıp gittin mi sen? Ben kaçta biliyorsun? yetmiş dört.
Ben hala yetmiş iki.
yetmiş dört.
Ah, kız var. Senin saçının rengi. Ay üstümün rengi. Ee, sarı bence. Ya sarıdır ya. <laughs> Benim saçım sarı ya.
Evet.
Yeşilmiş. Kırmızı bence ya.
Kırmızı bayram.
Bak saçı kırmızı diye kırmızıya hemen bastı. Bu nasıl bir şeymiş be? Ana ikizler.
Yürüyemiyorsunuz. Geri götürüyor bize.
Götürmüyor. Ay götürüyormuş. Zıplaya kaldığınızda oyundan çıkıp baştan girmeyin arkadaşlar.
Arkadaşlar
Çıkmak üzere olun, bitiyor zıplamanız.
aynen.
Buradan dümdüz yürüyebiliriz. Yakalıyor, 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 yakalıyor. Heh, kazandık.
Yok olmadı.
seksen dörtteyim.
seksen.
seksen altı.
Ben seksen altıdaydım zaten.
seksen sekiz.
seksen dokuz.
Hayır sen de seksen sekizsin.
Şaka yaptım. dokuz.
seksen, doksan.
doksan bir. Yemedin malını.
doksan iki.
doksan. doksan iki. Neden burada doksan doksan iki? Yüzlere yaklaşıyorum.
doksan dört.
Yüzlere yaklaşıyoruz arkadaşlar.
Sen önde oradasın. Ben şu an merdivenlerden iniyorum şu an.
Videoyu çekmiyormuşum.
Aşağı atladım merdivenlerdeyken.
Simay başından beri videoyu çekmiyormuşum.
Hayır şaka yapıyorsun. Önden ben gideyim mi? Ee,
Daha çok var ya.
boş yolda yürüyen ilk insan sensin ha. Ya o kız niye önde? Biz niye önde değiliz? <laughs> Kızım yetişemiyorsun değil mi? doksan altı.
doksan altı.
Gidiyor arkamızdan. doksan sekiz.
Maviden yürüyorum. dokuz.
doksan sekiz. Kazandık. yüz. Oh my god. Ne kadar kolay oldu ya. Ne olmuş o ya? Ben de şunlardan alayım.
Parkurlara geri gidebiliriz.
Hadi koş. Havlu. İnsanların yanına gideceğim. Hava atacağım. Bak şurada insan var. Bakalım. Hadi ya. Ben geçiyorum. Sen geçemiyor musun? Dur ona yer açacağım.
He.
Bekle ona yer kurtaracağım onu ben. İnsanı. İnsanı. Gelin buraya. Gelin gelin. Dur uçayım şöyle.
Geçemeyenler benim sayemde şanslı oluyor şu an. Çok kötü oldu şu an ama. Geçemedin mi? Benim kilidiyim.
Düşüyorum ve
Neyse. Bak ben kızın arkasından geliyorum şu an.
<laughs> herkes bizi kıskanacak.
<laughs> Şu an kızın. Bak kız görecek şimdi beni. Ne yapıyor bu deli ya? Dur bak ne yapıyorum.
<gasps> İskelet oldu.
İğrenç. Ben şu an neredeyim bilmiyorum ama ben şu an gittim.
Şunu alayım bari.
Kazandığımız yerde değilim. Ben kazandığımız yerde neydim? Ben şu an aşağı düştüm ama.
Hı.
Sen kazandığımız yerdesin değil mi? Geleyim ben de kazandığımız yere. Ana sen de kazanmak üzeresin. Bak şuradan şöyle döndüm mü döndüm şöyle indim mi bitiyor zaten. Adam kazanmış. Ana sen de mi kazandın kız? Benim sayemde ama bunu bil. Ben ölüp baştan gireceğim. Uh-oh. Dünyanın en başından başlıyorum ben. <laughs> Bunları alayım.
Arkadaşlar hemen şöyle. Şu lazım. Ondan sonra bu lazım. Kırmızı yol.
Pikachu. Ay ben mor oldum. Çok şirin oldum.
Ondan sonra bu lazım. Kırmızı yolu kullanacağım. Hadi kurtarma ekibi.
Hadi. Hadi koş. Şurada bir insan var. Beni takip et.
Kırmızı yol.
Dünyanın en başına geldim ben.
Gelsenize, deli misiniz?
Hayır Allah, en başlara gel. Bak insanlar dolu burada en başta. Bak. Miray Tando. Kurtar onları.
Bunlar deli mi ya?
Senin bloklarını göremiyoruz ki. Ben kazandığımız yere gidiyorum. Evet baştan ben.
Arkamdaki gökkuşağlara bak.
Çok hızlı gidiyorum.
Gökkuşağından kaç!
Bir, iki.
Ben gökkuşağından kaçıyorum.
Hayır. Abla çok hızlı koşuyorum. Ne? Tek bir <laughs> Kadın uçtu. Bir.
Gökkuşağından kaç.
İki. Çok iki tane aldım bundan. Aa, ama tek bir bir şey görünüyor.
Geçeceğim.
Ben yeniden parkur yapacağım.
Niye? Yapmak isterim. Ben bir insanın yanına uçacağım. Gidiyorum şu an yürüyerek. Vıy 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 Charlie. Vıy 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 Charlie. Bak şu an havada yürüyorum ben de.
Ya yetti.
Bak beni şu an havada görüyor. Hiç kimse düşemez artık benim şeyimden dolayı, benim sayemden dolayı. Oha adam nasıl geçiyorsun oradan sen? Ay! Beni şu an uçuyor görüyor ya, çok şaşırıyorum şu an. Birisi buraları baskın yapmış. Adam senin yanına geleceğim. Gelemiyorum ama çünkü gelmek istemiyor çocuk. Neyse arkadaşlar bugün de bu kadardı diyecektim, öldüm ama.
Yüze gelmişiz de.
Aynen ya. Bugünlük bu kadardı. Bana göre şu an.
Bugünlük bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın, bildirim butonuna basmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Ben çıktım oyundan. <laughs>
Bildirim butonuna basmayı unutmayın.
Hepsine dedim ben.
Bağlantıyı kopyalamayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yeah, en sevdiğim oyun.
Bak sen.
<laughs>
Görüyorum şu an seni. Sen, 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 sen. Sen.
Abone olmuyorsunuz.
Sen, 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 sen. Neden hiçbiriniz?
Ay çok tatlısın olmuşsun sen ya.
Sen, sen.
Ne kadar tatlısın.
Neden hiç kimse abone olmuyor?
Ama da parkur.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bak fıstık bile diyor. Bay bay.